Merhaba arkadaşlar, Kimya Dünyası'na hoş geldiniz. Asit baz dengesine devam ediyoruz. Nötralleşme tepkimelerini inceleyeceğiz. En çok soru bu bölümden karşımıza gelecek. Tabii nötralleşme tepkimelerine başlamadan önce birkaç e, tabiri bilmemiz gerekiyor. E, bunlar nedir? İşte tesir değerliği, eşdeğer kütle, eşdeğer gram sayısı gibi tabirler karşımıza çıkacak. Öncelikle bunları inceleyeceğiz. E, bu anlatacağım konunun P D F'sini açıklama kısmına bırakacağım link olarak, oradan indirebilirsiniz arkadaşlar P D F'nin tamamını. E, ayrıca kanalıma abone olarak, videolarımı beğenerek ve kanalımı arkadaşlarınıza tavsiye ederek bana destekte bulunmuş olursunuz. Tüm güzel desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Şimdi asit ve bazlarda tesir değerliği dediğimiz durum nedir? Tesir değerliği nasıl bulunur? Hemen onun üzerinde duralım. Asitler için suya verdiğimiz hidrojen artı iyonu sayısı ve bazlar için de suya verdiğimiz O H iyonu sayısı veya elimizde bir tuz varsa tuz için katyonun yükseltgenme basamağı bizim tesir değerliğimizdir diyebiliriz. Mesela örneğin şöyle bir örnek verelim. Sülfürik asit var. Suda iyonlaştı, ne yaptı? iki tane H artı var. Demek ki tesir değerliğimiz kaç? iki. Veya sodyum hidroksit iyonlaştırdık, bir tane O H verdi. Tesir değerliğimiz bir. Kalsiyum hidroksit iki tane O H verdi. Tesir değerliği iki. Hidrojen bromür bir tane, e, hidrojen verdi. Tesir değerliğimiz bir. Bakın şimdi burada da neye geldik? Tuza geldik. Tuzun yükseltgen basamağı ne? Artı üç. iki tane olduğu için iki kere artı üç artı altı. Yani alınan verilen elektron sayısı aslında bu tesir değerliği. Ne oldu? altı olmuş oldu. Veya N A C L var. Yine katyonumuzun yükseltgen basamağına baktık. bir. O zaman tesir değerliğimizi de bir olarak bulmuş olduk. Yine burada dikkat edeceğiniz şuraya bir ekleme yapalım arkadaşlar. Mesela diyelim ki elimizde C H üç C O H şeklinde bir asidimiz var. Şimdi burada çok yapılan hatalardan bir tanesi tesir değerliğini sorduğumuzda dört deniyor ama eğer yapısında COH grubu varsa bir asitin sadece sondaki hidrojenini verir arkadaşlar. O yüzden yapı C H üç C O asetat artı H artı şeklinde iyonlaşmış oldu. Ortama bir tane verdiği için tesir değerliğimizi bir kabul ettik. Bu tuzağa düşmeyelim, buna dikkat edelim. Şimdi geldik eşdeğer kütle ve eşdeğer gram sayısı muhabbetlerine. Şimdi ilk önce eşdeğer kütle nedir bir onu görelim. Bir asit ya da bazın molekül ağırlığının tesir değerliğine yani yükseltgen basamağına bölünmesiyle elde edilen değere eşdeğer kütle denir dedik. Şimdi nasıl bulabileceğiz o zaman biz eşdeğer kütleyi? Eşdeğer kütle eşittir asidin M A'sı bölü T D tesir değerliği. Mesela şöyle bir basit bir örnek yapalım. Mesela elimizde H iki S O dört olsun. Bu arkadaşın M A'sı doksan sekiz gram bölü mol şeklinde belirttik. Eşdeğer kütlesini sorarsa bize ne yaptık? M A'sı doksan sekiz bölü suda iyonlaşma kaç tane hidrojen verecek? iki tane bölü iki dersek kırk dokuz. Bunun neyi çıkmış oldu? Eşdeğer kütlesi çıkmış oldu. Bu şekilde eşdeğer kütleyi buluyoruz. Gayet basit.
Peki bir de eşdeğer sayısı var. Eşdeğer sayısını çok fazla kullanacağız. Hele e, nötralleşmenin olabilmesi için eşdeğer sayıların birbirine eşit olması lazım diyeceğiz. Bunun tanımını nasıl yapıyoruz? Bir asit ya da bazın verilen kütlesinin eşdeğer kütle bölünmesiyle elde edilen değere biz eşdeğer gram sayısı diyoruz. Yani ne demek? Şimdi diyelim ki bize A gram kadar verdi bir asitten. Verilen kütlesi A olsun. Bölü bunu ne yapacağız? Eşdeğer kütleye böleceğiz. Yani M A bölü tesir değerliğine. Şimdi hatta şurayı A değil de şöyle göstereyim. M olarak göstereyim verilen kütle. Bu bize neyi veriyormuş? Eşdeğer gram sayısını vermiş oldu. Şimdi bakın bu formülü düzenlersek buradan ne geliyor? M çarpı T D bölü M A mı geldi? M bölü M A neydi arkadaşlar? Mol sayısı. Mol sayısı çarpı tesir değerli bize neyi verecekmiş? Eşdeğer gram sayısını verecek dedik. Bu da pro, e, pratik e, yöntemidir. Formülü daha kolay bu şekilde yorumlayabiliriz. Aklımızda tutabiliriz. Mesela şöyle bir örnek yapalım. Yine ne olsun? dokuz virgül sekiz gram sülfürik asit olsun. dokuz virgül sülfürik asitin eşdeğer gram sayısını soruyor bize. Kaçtır diye. Şimdi hiç M A'sını şöyle verelim soruda. M A eşittir doksan sekiz gram bölü mol olsun. İster dokuz virgül sekiz yani verilen kütle bölü M A bölü tesir değerlim kaçtı arkadaşlar? iki idi. İstersek bu şekilde yazalım. Sonuca ulaşalım. Buradan ne gelir? sıfır virgül iki sonucuna ulaşmış olduk. Veya bunu şöyle yapabiliriz. Mol sayısı nedir? dokuz virgül sekiz bölü doksan sekiz çarpı tesir değerlimiz iki. Buradan da yine sıfır virgül iki sonucuna ulaşmış olduk. Eşdeğer gram sayısı da bu şekilde bulunur dedik. Gelelim şimdi nötralleşme tepkimelerine arkadaşlar. Nötralleşme tepkimelerine şöyle genel olarak bakarsak nedir muhabbet? Bir asitle bir bazın tepkimesi sonucu tuz ve su oluşuyorsa biz buna nötralleşme tepkimesi diyoruz. Bakın nötralleşme tepkimesi ile tam nötrleşme veya kısmi nötrleşme birbirlerinden farklı durumlar aslında. Biz e, işte tuz oluştuğunda pH yedidir yorumları yapıyoruz. Aslında bu yaptığımız yorumlar sadece kuvvetli asit, kuvvetli bazlar için geçerli olan bir yorum. Bunu da şimdi ayrıntılarına birazdan gireceğim, anlatacağım. Asit ve bazın tepkimeye girip tuz ve su oluşturmasına biz nötralleşme tepkimesi diyoruz. Nötralleşme tepkimeleri arkadaşlar egzotermik tepkimelerdir. Yani tepkimenin sonunda açığa ısı çıkar. Isı çıkan tepkimelerdir. Kuvvetli bir asit ve kuvvetli baz birbiriyle karıştırıldığında oluşan tuz nötr tuzdur. pH değerini yedi kabul ederiz ve ortamın pH'ına etki etmez deriz. Şimdi şöyle bir örnek yapalım. Elimizde kuvvetli bir asit olsun H C L.
E, bunun sulu çözeltisiyle sodyum hidroksit kuvvetli bazın sulu çözeltisini tepkime soktuğumuz zaman ne oldu arkadaşlar? Buradan N A C L katısı artı bir de ne elde etmiş olduk? Su. Yani kuvvetli asit, kuvvetli baz sonucunda ne oldu arkadaşlar? Nötr tuz oluştu ve su oluştu. Şimdi burada dikkat edeceğimiz mevzu ne? Eğer kuvvetli asitle kuvvetli baz giriyorsa nötr tuz oluşur. P H değerim kaçtır? yedidir. Ama ben diyelim ki yine bir nötralleşme tepkimesi yazayım. Ne olsun? Amonyakla H C L'yi tepkimeye sokayım. İkisinde sulu çözeltisi olsun. Amonyum klorür sulu çözeltisi elde etmiş olayım. Şimdi bu sulu çözeltilerde bakın bir tane zayıf baz girdi tepkimeye, bir tane kuvvetli asit girdi. Tepkimenin sonunda oluşan tuzum benim nötr tuzum değil. İkisi de tamamen harcandığında nötr bir tuz oluşmuyor. Nasıl bir tuz oluşuyor? Kuvvetliden gelene göre isim oluyor. Yani burada bir asidik tuz oluşmuş oldu. Bu demektir ki e, P H değeri kediden küçük gelecektir. Çünkü ortamı ne yapacak tuz? Asidik yapacak dedik. Buna dikkat edersek sıkıntı yaşamayız. Peki. Şimdi nötralleşme tepkimelerinde karşımıza nasıl durumlar çıkabilir? Bir kuvvetli asitle kuvvetli bazı tepkimeye soktuğumuzda. Şimdi arkadaşlar ilk başta biz şunu yapacağız. Hemen hidrojen mol sayısıyla O H mol sayısına bakacağız. Eğer hidrojen mol sayısı O H mol sayısına eşitse ortam nedir dedik? Nötr dedik. Eğer e, ortam nötrse P H değerimizi ne olarak kabul ettik? yedi. P O H değerimiz kaçtır buradan? yedi olarak karşımıza çıkmış oldu. En basit soru tipleri buradan gelecek karşımıza. Direkt hidrojen mol sayısını O H mol sayısına eşitleyeceğiz. Ya şöyle bir durum olursa, diyelim ki hesapladık, asitten gelen hidrojen mol sayısı O H'tan, yani bazdan gelen O H yani hidroksit mol sayısından daha büyük. Bu durumda ortamda hidrojenler daha fazla olduğu için biz ortam için ne yorumu yapabiliriz? Ortam asidik diyebiliriz. E, ortam asidikse P H değerim küçüktür yedi, P O H değerim büyüktür yedi şeklinde olmuş oldu. Bu şekilde ne yapabiliriz? Yorum yapabiliriz. Biliyorsunuz P H metrede sıfır ile yedi arası asidikti. P O H metrede ise yedi ile on dört arasına asidik diyorduk. Şimdi peki ben burada P H'ı nasıl hesaplayabilirim onu görelim. Şimdi burada P H'ı hesaplamak için şöyle basit bir mantık yürütelim. Şimdi hidrojenlerle hidroksitler birbirlerine ne yapacaklar? Birbirlerine birleşip su oluşturmaya başlayacaklar. Kalan H artı veya O H'a göre ortam asidik veya bazik olacak. O zaman ben şöyle bir mantık yürütsem. Benim ortamım asidikse demek ki ortamda kimin iyonları da daha fazla? Hidrojen iyonlarının derişimi daha fazla. O zaman hidrojen iyonlarının mol sayısından başlangıçtaki e, başlangıçtaki hidroksit iyonlarının mol sayısını çıkartırsam, çünkü bu kadar kısmı suya dönüşecek, kalan kısımda işimiz var. Ve bunu toplam hacme bölersem buradan bana neyi verecektir arkadaşlar? Hidrojen iyonlarının derişimi. E ben buradan hidrojen iyonlarının derişimi bulduktan sonra P H eşittir eksi logaritma hidrojen iyonlarının derişimi yaparsam da P H'ı hesaplayabilirim.
Yine aynı mantıkta gelelim. Bu sefer diyelim ki asitten gelen hidrojen mol sayısı O H'tan gelen mol sayısından daha küçük. O zaman ortam nedir arkadaşlar? Ortam baziktir diyebiliriz. Bu durumda pH değerimiz yediden büyük olacaktır. P O H değerimiz yediden küçük olacaktır. Bu sefer ortamda O H iyonları daha fazla olduğuna göre ortam bazik, demek ki O H iyonlarının derişimini bulabilirim. O H iyonlarının derişimi eşittir. Bu sefer ne yaptım? Yine bakın büyük olandan küçük olanı çıkarttım. Bölü toplam hacim yaptığımda bana neyi vermiş oldu? O H iyonlarının derişimini vermiş oldu. Peki ben buradan ne bulabilirim? Ben buradan P O H'ı bulabilirim. P O H eşittir eksi logaritma hidroksit iyonlarının derişimi. Bulduğum, e, buradan bulduğum değer bize eğer soruda yirmi beş derece ya da oto koşullarından bahsediyorsa ne dedim? P H artı P O H eşittir on dört denkliğinden de P H değerini de buradan ne yapabilirim? Hesaplayabilirim dedik. Gelelim şimdi arkadaşlar bunlarla ilgili başka neler çıkabilir karşımıza. Tam nötrleşme sorularımız var. Tam nötrleşme ne demektir? Asidin ve bazın eşdeğer gram sayısı birbirine eşit olduğunda, yani mol sayıları çarpı tesir değerlikleri birbirine eşit olduğunda gerçekleşen duruma biz tam nötrleşme olayı diyoruz. Yani Türkçesi şu. Kullandığım asit de kullandığım baz da her ikisi de kuvvetli asit ve bazlar bunlar tamamen bitiyorsa bu olaya tam nötrleşme denir. Tam nötrleşme durumunda ne demiştik? P H yedi yani hidrojen iyonlarının mol sayısı O H iyonlarının mol sayısına eşit. Peki pratik olarak bize asidin kendi derişimini verdi ama hidrojen iyonlarının derişimini bulmam lazım. Nasıl bulabilirim? Hidrojen iyonlarının mol sayısını bulmak için ne yaptım? Asidin derişimi, asidin hacmi, asidin tesir değeriyle çarptığım zaman bana neyi verecektir? Hidrojenin mol sayısını. Yine aynı mantıkta bazın derişimi, bazın hacmi, bazın tesir değeriyle çarparsam da bana O H'ın mol sayısını verecek ve böyle bu şekilde soruları çözebileceğim. Mesela dedik ki işte yirmi beş derecede pH'ı yedi çıkmıştır ya da ortam nötrdür dediğinde hemen N hidrojen eşittir N O H soru tık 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 çözülecek. Gelelim sorumuza. Ne verilmiş arkadaşlar? Demiş ki yirmi beş derece sıcaklıkta sıfır virgül iki molar sodyum hidroksit çözeltisinin elli mililitresi üzerine e, çözeltileri ayrı ayrı karıştırılıyor. Buna göre oluşan sulu çözeltilerden hangilerinde hidrojen eşittir O H yani on üzeri eksi yedi molar, yani pH eşittir yedi diyor. pH eşittir yedi ise N hidrojen mol sayısı eşittir N O H mol sayısı demektir. O zaman biz hemen şuradan O H'ı bulabiliriz. Bakın bazla ilgili bilgileri vermiş bize. sıfır virgül iki molarmış. Hacmi ne kadarmış? elli mililitre ne yapar? sıfır virgül sıfır beş litre yapmış oldu. Çarpı tesir değerliğimiz kaç? bir. Buradan çarpım ne geldi arkadaşlar? on çarpı on üzeri eksi üç. O da on üzeri eksi iki mol olarak karşıma çıkmış oldu. Demek ki ben bunun üzerine yine on üzeri eksi iki mol hidrojen getirecek bir asit eklersem böylelikle pH'im yedi olur. Hemen inceleyelim burayı. sıfır bir molarmış.
elli mililitreymiş. H iki demiş. O zaman ne yaptık? Hemen şurada bir toparlamasını yapalım birinci için. Birincide N hidrojen değerini bulalım. sıfır virgül bir çarpı sıfır virgül sıfır beş çarpı tesir değerlim kaç? iki. Buradan ne geldi? beş kere iki on. on çarpı on üzeri eksi üç. Oradan da on üzeri eksi iki mol hidrojen geliyor. O zaman buradan bizim pH değerimiz yedi olur. İkinciye önceliği hemen bakalım. Ne verilmiş? sıfır bir N hidrojen diyelim. sıfır bir çarpı sıfır bir çarpı bir. Buradan ne geldi arkadaşlar? sıfır bir çarpı sıfır birden on üzeri eksi iki mol yine ne gelmiş oldu? H artı gelmiş oldu. O zaman burası da bizim için doğru oldu. Yani pH'imiz yedi olur. Üçüncüye bakmıyorum. Neden? Çünkü zaten benim elimde ne var? Baz var. Bana ne lazımdı? Asit. Ama burada ne verilmiş? Potasyum hidroksit baz. Bunu e, kullanarak çözeltiyi nötr yapamayız. Aslında daha da bazik hale getiririz. O yüzden cevabımız bir ve iki olmuş oldu. Gelelim bir sonraki sorumuza arkadaşlar. Demiş ki oda koşullarında üç yüz mililitre sülfürik asit çözeltisinin pH değeri ikidir. Şimdi ne verilmiş? pH değeri iki. Hemen soruya devam etmeden buradan pH iki ise ben şunu biliyorum. O zaman hidrojen iyonlarımın derişimi on üzeri eksi iki molardır dedik. Çünkü on üzeri eksi ikinin eksi logaritmasını alırsak iki değeri çıkar. Bu çözeltiye sıfır virgül bir molar potasyum hidroksit çözeltisinden kaç litre ilave edilmelidir ki son çözeltinin değeri ne olsun? pH yedi olsun. Yani diyor ki hiç uğraşma kardeşim, git N hidrojen eşittir N O H'ı bul bana. O zaman biz hidrojen iyonlarının mol sayısını bulalım. Şimdi bakın hidrojenlerin e, şeyi ne kadardı? Derişimi ne kadardı? on üzeri eksi iki. Hemen yazdım. on üzeri eksi iki molar hidrojen var. Hacim ne kadardı? sıfır virgül üç. Ben bunu bir daha tesir değeriyle çarpmıyorum. Çünkü verilen bana direkt hidrojen iyonlarının derişimi. Eğer asidin derişimi verilmiş olsaydı o zaman tesir değerliyle de çarpmam gerekiyordu. O yüzden bu kısmı atladık. Geçtik. Bunun N O H'a eşit olması lazım. Buradan ne geldi arkadaşlar? üç çarpı on üzeri eksi üç mol ne lazımmış bana? Hidroksit iyonlarının mol sayısı. Şimdi ben K O H'ı <clears throat> iyonlarını ayrıştırırsam şu şekilde. Burayı ne bulduk? sıfır virgül şey pardon, on üzeri eksi üç çarpı on üzeri eksi üç bulduk. üç çarpı on üzeri eksi üç. O zaman K O H'ın da mol sayısı nedir? üç çarpı on üzeri eksi üç mol demektir. Peki ben şimdi molünü biliyorum, derişimini biliyorum. Buradan litresine geçebilirim. Molarite eşittir N bölü V. Molarite değerimiz on üzeri eksi bir eşittir. N değerimiz üç çarpı on üzeri eksi üç bölü hacmi bilmiyorum. Buradaki işlemi yaparsak V eşittir ne gelecektir buradan? üç çarpı on üzeri eksi iki olarak karşımıza gelecektir. Demek üç çarpı on üzeri eksi iki litre alırsak pH değerimiz yedi oluyormuş dedik. Devam edelim bir sonraki sorumuzda.
Oda koşullarında pH değeri sıfır olan, pH değerim sıfırsa hidrojen iyonlarımın derişimi nedir arkadaşlar? bir molardır. Çünkü logaritma bir neye eşittir? sıfıra eşittir. iki yüz mililitre H C L çözeltisinden kaç gram sodyum hidroksit çözünürlüğünde pH değerim yedi olur diyor. Yani N hidrojen eşittir N O H dedik. Şimdi bakın yine oda koşullarında verilmiş. pH değerimden hidrojen iyonlarının derişimini bulmuştuk. O zaman hidrojen iyonlarının derişimi bir. Hacmim ne kadar arkadaşlar? sıfır iki. Yine tesir değerliyle çarpmıyorum. Neden? Çünkü direkt hidrojenin değerini vermiş. Asitinkini verseydi tesir değerliyle çarpacaktım. Bu kime eşit olmalı? N O H'a eşit olmalı. O zaman buradan N O H mol sayısı ne geldi? sıfır virgül iki mol geldi. Şimdi sıfır virgül iki mol O H'ın. O zaman biz sodyum hidroksiti iyonlarını ayrıştırdığımızda sodyum artı O H eksi. Şurası sıfır iki ise o zaman burası da nedir? sıfır virgül iki moldür. Katsayılarını orantılı olarak dağıttım. bir mol sodyum hidroksit arkadaşlar neye eşittir? kırk grama eşittir. O zaman sıfır ikisi kaç gram eşittir diye baktık. İçler dışlar çarpımı buradan kaç geldi cevabımız? sekiz gelmiş oldu. Yani Denizli olarak işaretledik. Gelelim bir sonraki sorumuza. Oda sıcaklığında iki çarpı on üzeri eksi iki molar iki litre sülfürik asit çözeltisi ile iki litre altı çarpı on üzeri eksi iki molar potasyum hidroksit çö-, sulu çözeltileri karıştırılıyor. Buna göre karışımın pH değeri kaçtır? Hemen taktik şu. Hemen hidrojen mol sayımızı bulalım. Hidrojen mol sayımız nedir? iki çarpı on üzeri eksi iki molar. Hacmimiz iki litre. Tesir değerimiz iki. Bakın asitle ilgili değer verdi. Tesir değerliyle çarptım. Buradan ne geldi? dört, sekiz çarpı on üzeri eksi iki gelmiş oldu. Bu kadar mol elimde ne var? Hidrojen var. Bir de N O H'ı bulalım. N O H nedir? iki, e, pardon, altı çarpı on üzeri eksi iki molarmış. iki litreymiş. Tesir değerliğim bir. Buradan da ne geldi? on iki çarpı on üzeri eksi iki molde O H var. E şimdi ortamda O H iyonları daha fazla. Demek ki ortam ne olacak? Bazik. O zaman biz ne yapacağız? Ortam bazikse kimin derişimini bulabiliriz? O H iyonlarının derişimini bulabiliriz. Ne yaptık? N O H eksi N hidrojen bölü V toplam dersek on iki çarpı on üzeri eksi iki eksi sekiz çarpı on üzeri eksi iki bölü toplam hacmimiz ne kadar oldu arkadaşlar? iki litre biriydi. iki litre de biriydi. Toplamda dört litre. Buradan ne gelir? dört çarpı on üzeri eksi iki dörde bölersek O H iyonlarının derişimini on üzeri eksi iki molar bulmuş olduk. Bu durumda P O H değerim kaçtır arkadaşlar? P O H değerim ikidir. Bize neyi soruyordu soruda? pH değeri kaçtır? Bu oda sıcaklığında gerçekleşen bir olaydı. pH artı P O H eşittir on dört ise P O H'ı iki bulduk. Bu durumda pH değerim on ikidir dedik ve cevabımız Adana olmuş oldu.
Gelelim bir sonraki sorumuza. yirmi beş derecede iki çarpı on üzeri eksi üç molar dört yüz mililitre H C L çözeltisi ile yüz mililitre sodyum hidroksit çözeltisi karıştırıldığında karışımın P O H değeri on bir olarak ölçülüyor. Şimdi bakın P O H on bir ise pH değerim kaçtır? üç. Yani ortam ne? Asidik. Demek ki hidrojen iyonları daha fazla demek. Buna göre sodyum hidroksitin başlangıç derişimini soruyor. O zaman direkt bakın buradan yürüyebiliriz. pH üç ise hidrojen iyonlarının derişimi kaç oldu? on üzeri eksi üç molar olmuş oldu. O zaman şöyle yapıyorum. Diyorum ki hidrojen iyonlarının derişimi eşittir N hidrojen eksi N O H bölü V toplam. Peki ne kadardı bizim? on üzeri eksi üçtü. Hidrojen iyonlarımızın mol sayısını bulalım. Nasıl buluyorduk? Derişimi iki çarpı on üzeri eksi üç. Hacmimiz ne kadar? E, sıfır virgül dört çarpı tesir değerlimiz bir. Eksi bazımızın derişimini bilmiyoruz. Ona x diyelim. E, hacmini biliyoruz. Ne kadarlık bir hacim varmış sodyum hidroksitten? yüz mililitre. Ona da sıfır bir dersek tesir değerlimiz de bir. Bölü toplam hacmimiz ne oldu? dört yüz buradan. yüz de buradan vardı, bazdan vardı. Toplamda beş yüz. Şuraya da sıfır beş dedik. Şimdi içler dışlar çarpımı yapalım. beş çarpı on üzeri eksi dört eşittir. iki çarpı, pardon iki kere dört sekiz. sekiz çarpı on üzeri eksi dört eksi sıfır bir x şeklinde karşımıza çıkmış oldu. Taraf tarafa toplayalım. Bunu bu tarafa attık. sıfır bir x eşittir. üç çarpı on üzeri eksi dörde. Her iki tarafı sıfır bire bölersek x eşittir üç çarpı on üzeri eksi üç molar olarak karşımıza çıkmış oldu. X olarak kime demiştik? Sodyum hidroksitin başlangıç derişimine. O zaman cevabımız Bursa olarak işaretledik arkadaşlar. Gelelim bir sonraki sorumuza. Ne demiş? pH değeri iki olan yüz mililitre H C L çözeltisini tam olarak nötralleştirmek için derişimi sıfır virgül iki molar baryum hidroksit çözeltisinden kaç mililitre alınmalıdır? Yani yine N hidrojen eşittir N O H şeklinde. pH değerim iki ise hidrojen iyonlarımın derişimi on üzeri eksi iki oldu. O zaman on üzeri eksi iki çarpı hacmim sıfır virgül bir. Yine asit derişimini verdiği için, yani hidrojen derişimi verdiği için tesir değerliyle çarpmadım. Geçtim karşı tarafa. O H'ın da mol sayısının bu kadar olması lazım. Buradan ne geldi arkadaşlar? on üzeri eksi üç mol O H olmalıymış. Peki bize ne verilmiş? sıfır virgül iki molarlık verilmiş. O zaman şöyle yapalım. Baryum hidroksit iyonlarına ayrıştığı zaman baryum artı iki, iki tane O H eksi şeklinde. E şimdi buranın mol sayısı ne kadar olmalıymış? on üzeri eksi üç. O zaman baryum hidroksitin, e, mol sayısı ne kadar olmalıdır? on üzeri eksi üç bölü iki yani beş çarpı on üzeri eksi dört mol olarak karşımıza çıkmış oldu. Şimdi ben molünü biliyorum, molaritesini biliyorum. Hacmine geçebilirim. O zaman molarite eşittir N bölü V.
Ee, iki çarpı on üzeri eksi bir eşittir beş çarpı on üzeri eksi dört bölü e, V dersek litre cinsinden hemen içler dışlar çarpımı yapalım. E, iki çarpı on üzeri eksi bir V eşittir beş çarpı on üzeri eksi dörde. Her iki tarafı iki çarpı on üzeri eksi bire ne yaptık? Böldük. V'yi yalnız bıraktık. iki buçuk çarpı on üzeri eksi üç ne geldi? Litre geldi. Bunu mililitre çevirmek için ne yaptık arkadaşlar? bin ile çarptık. Yani bin ile çarpınca on üzeri eksi üç gitti. iki buçuk mililitre ne yapmamız lazım? Kullanmamız lazımmış dedik. Cevabımızı Bursa olarak işaretledik. Gelelim bu soruya. Normal koşullar altında altı virgül yetmiş iki litre hacim kaplayan. Ha, normal koşullarda altı virgül yetmiş iki litre hacim kaplıyorsam arkadaşlar bu ne demek? Alt şöyle yapalım. altı virgül yetmiş iki bölü yirmi iki virgül dört dedim. Yani sıfır virgül üç mol elimde ne var? S O üç gazım var. Çözünmesi, suda çözünmesiyle oluşan çözeltiyi nötralleştirmek için kaç gram katı potasyum hidroksit gerekir? Bakın öncelikle ne yapmamız lazım? S O üç artı H iki O. Bunun sonucunda ne oluşacaktır? H iki S O dört. Şimdi bunun mol sayısı sıfır virgül üç ise demek ki H iki S O dört tane ne kadar var? sıfır virgül üç mol var demektir. Şimdi sülfürik asit de kendi içerisinde iyonlarına ayrışırsak iki tane H artı bir tane sülfat eksi iki verdi. O zaman H artı iyonlarının mol sayısı sıfır virgül altı mol oldu. Bizden nötralleştirmekten bahsediyordu. O zaman N hidrojen eşittir N O H olması gerekiyorsa biz burayı ne bulduk? sıfır virgül altı. O zaman buranın da sıfır virgül altı olması gerekir. Kaç gram çözülmesi gerektiğini soruyor. Hemen bakalım. bir mol e, potasyum hidroksit kaç gram arkadaşlar? otuz dokuz, e, on yedi daha otuz dokuz, kırk altı, elli altı gram yapmış oldu. Demek ki bir molü ne kadarmış? elli altı grammış potasyum hidroksitin. İşlem hatası yaptık bakalım. otuz dokuz, kırk altı, elli altı. Evet. Şimdi bizim elimizde ne var? sıfır virgül altı molü var. Bu kaç grama denk gelir diye soruyoruz. Hemen baktık buradan sıfır virgül altı çarpı elli altı yapalım. altı kere altı otuz altı, altı kere beş otuz, otuz üç, bir virgül kaydırdık. otuz üç virgül altı gram potasyum hidroksite ihtiyacım vardır dedik arkadaşlar. Gelelim buraya. on sekiz buçuk gram X O H iki katısının suda çözünmesiyle hazırlanan çözeltiye iki molarlık iki yüz elli santimetre küp yani iki yüz elli mililitre demek bu. H B R çözeltisi ilave edildiğinde oluşan son çözeltinin pH değeri kaçmış? yedi. X'in atom kütlesini soruyor. O zaman şöyle yapalım. N hidrojen eşittir N O H olmalı.
Şimdi O H'ın mol sayısını bulabilirim. Derişimi iki, hacmi iki yüz elli mililitre yani sıfır virgül yirmi beş litre demek. Çarpı tesir değerlim bir. Buradan hidrojenin mol sayısı kaç geldi arkadaşlar? E, sıfır virgül beş mol olarak karşıma çıkmış oldu. Şimdi hidrojen iyonlarının derişimi, pardon yanlış yere yazdık. Şöyle yapalım. Şuraya N O H diyelim. Karşı tarafa N H artı diyelim. Biz hidrojenin mol sayısını bulduk. Demek ki bazın mol sayısı ne kadar olmalıymış? sıfır virgül beş mol. E o zaman ben şöyle X O H ikiyi iyonlarını ayrıştırırsam X artı iki, iki tane O H eksi. Şimdi bunun mol sayısı ne kadar olmalıymış? sıfır virgül beş. Bu durumda X O H ne oldu? sıfır virgül yirmi beş mol olmuş oldu. E şimdi ben molünü biliyorum, kütlesini biliyorum. N eşittir M bölü M A diyelim. Mol sayımız sıfır virgül yirmi beş. E, M sayımız kaçmış? on sekiz buçuk bölü bu bileşiğin M A'sını merak ediyoruz. Şimdi buradaki işlemi yapalım hemen. Ne var elimizde? E, içler dışlar çarpımı yaptığımızda sıfır virgül yirmi beş M A eşittir on sekiz buçuksa M A eşittir her iki tarafı sıfır virgül yirmi beşe ne yaptık? Böldük. on sekiz buçuk bölü e, sıfır nokta yirmi beş dersek e, kaç gelir buradan? yetmiş dört gram gelmiş oldu. Şimdi bu yetmiş dört gram kime ait arkadaşlar? X artı iki tane O H yapısına. O H kaç gram? on yedi. O zaman otuz dört eşittir. Bunların toplamı kaçmış? yetmiş dört. otuz dördü attım karşı tarafa. X eşittir buradan kaç geldi arkadaşlar? kırk gelmiş oldu. Bursa olarak cevabımızı işaretledik. Gelelim bu sorumuza. Güzel bir sorudur arkadaşlar. Şimdi dikkatlice dinleyelim bu soruyu. Yukarıdakilerden hangilerinin eklenmesi sonucu oluşan son çözeltide pH yedi olabilir demiş arkadaşlar. Şimdi bakın. Bizim elimizde ne var? Kuvvetli bir bazımız var. Hemen N O H miktarını bulalım. sıfır virgül üç çarpı sıfır virgül iki mi? sıfır virgül üç çarpı sıfır virgül iki çarpı bir tesir değerle çarptı. Buradan sıfır virgül sıfır altı mol geldi. Demek ki sıfır virgül sıfır altı mol hidrojen gelince bu işi halledeceğiz. Üçüncü öncülü eledim. Neden? Sodyum hidroksit bazın üzerine baz ekleyerek nötr yapamam. İçinde üç olan şıkları ne yapmış olduk arkadaşlar? Elemiş olduk. Şimdi hidrojen olanlara bakıyorum. Elimde yüz mililitrelik bir nitrik asit var. Eğer ben bundan sıfır virgül altı mol ya sıfır virgül altı molar alırsam buradan, e, N hidrojen değerimde ne gelir? sıfır virgül sıfır altı gelebilir ve pH değerim yedi olur dedim.
Gelelim buraya. Burada da bir sıfır altı, sıfır bir molarmış. Ee, buradan da ne alalım arkadaşlar? İşte altı yüz mililitrelik C H üç C O H aldığımızda yine hidrojen iyonlarının mol sayısını sıfır virgül sıfır altı mol olarak görüyoruz. Ama pH'imiz yedi olmaz. Neden? Bakın C O H grubu ne vermiş bize? K A değeri. Yani bu bir zayıf asit. Şimdi daha önce de belirtmiştik. Ne demiştik? Bir kuvvetli, e, baz mıydı bizim ilk kullandığımız? Kuvvetli bazdı. Hemen düzeltelim şöyle. Kuvvetli bazla zayıf asit tepkime girdiğinde her ikisi de tamamen bitse dahi oluşan tuzumuz kuvvetlinin ismini alıyordu. Yani bazik tuz oluyordu. Bundan dolayı bazik tuz olunca bizim pH değerimiz eşit sayıda eşit mol sayılarında birleşseler dahi pH değerimiz yediden büyük olacak. O yüzden burada pH yedi olma durumu söz konusu olamaz. İkinci öncülümüze gitti. Cevabımız yalnız bir olmuş oldu. Çok güzel bir sorudur. Dikkat sorusudur. E, pH'in yedi olduğu durum sadece neymiş arkadaşlar? Kuvvetli asitle kuvvetli bazın tam anlamıyla tepkime girip sadece tuz oluşturduğu tepkimelerde pH yedidir diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar titrasyon kısmına geldik. Titrasyonu bu videoda geçmeyeceğim. Bir sonraki videomuzda titrasyonu anlatacağım. Ee, buraya kadar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayalım arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum, altını çizerek söylüyorum. Ee, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kimya ile kalın.